Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeş. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir CyberFoot'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Karşınızdayım. Ee, bugün Emir yok. Emir evde. O gelemedim. Ee, ama bugün yanımda özel birisi var. Kardeşim Gizem. Bir kız ama çirkin. Buraya yanına söylerim, çirkinsin. Ee, Gizem. Allah, yanlış yere girmişim. Ee, oyunda yüz elli bir. Real Madrid en son Barcelona maçımızda kalmıştık. E, biliyorsunuz beyler. Hmm, neydi onun adı? Heh. Emir iki maç. Ben ay, Emir iki maç oynayacaktı. Ben üç maç oynayacaktım. Bugün Emir olmadığı için bütün maçları ben oynayacağım. Evet, Gizem'e bugün sorular yağdıracağım. Evet Gizem, merhaba, hoş geldin e, videomuza.
Hoş bulduk.
E, bu kanal için ne diyorsun? İlerler mi sence?
İlerler.
Nasıl ve neden?
Ee, ilerler çünkü güzel. Yani erkekler özellikle bu oyunu seviyor maç. Hmm. Bir de e, takımlar hemen hemen güçlü oluyor. Bu yüzden.
Evet, oyunda böyle çekişmeli olduğu için iki iki bakın üç bir öndeyiz. Gerçekte böyle bir şey olabilir. Çünkü La Kur'an öyle. Evet beyler, e, birinci bölümünü hatırlayacaksanız beş maç yapacağım demiştim. Ay on maç yapacağım demiştim. E, beyler benim video çektiğim şey son sürüm değil. Son sürümden bir önceki sürüm olduğu için on dakikadan fazla video çekemiyorum. O yüzden çok hızlı olmam lazım. Yani ee, ne, ne diyecektim? Evet, o yüzden işte. Evet beyler, ben bugün oyuncular satacağım. Biraz para lazım bu takıma. on bir binim var. Evet, o yandan öndeyiz. Chicharito, Chicharito benim. Canım benim. Ee, Gizem, sana bir soru daha yönelteceğim.
Evet.
Bana bildiğin bir forvet ismi söyler misin?
Hmm. Yani forvetleri tam bilmiyor olabilirim. Ama bir yani hiç aklımda değil şu anda. Yani bu videoda olmak heyecanlandırıyor.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyorum şey.
Ee, Emir, Emir'i e, Emir'i bir dahaki videoda çağıracağım.
İbrahimovic.
Bu videoda olmaysa, olmayacak. Belki videonun ortalarında falan gelebilir. Yani şaşırmayın gelirse. Gelirse ben size haber vereceğim zaten. Aa, Emir geldi falan derim yani. Evet.
Evet baylar bayanlar.
Oo, Emir geldi. İyi insan lafın üzerine gelirmiş. Hoş geldin Emir.
Tabii lan, ne sandın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, ligde kötü gidişat, beraberlikle gidiyoruz.
Ee, Gizem de burada. Gizem hiçbir yere ayrılmadı. Onu öyle Emir geldi diye ayrıldı zannetmeyin asla. Evet işte lig tablosunda dokuz puanla üçüncüyüz. Beraber iki tane beraberlik aldık iki maçta da.
Aynen.
Ee, Emir evden çıktı geldi. Ben ona video yapacağım diye söylemiştim. O tamam sen yap, o birinci oynuyoruz sen yap. Ben gelirim demişti. İşte geldim. İşte la, iyi lafın ay sözünü tutan bir insan. İnşallah hep böyle olursunuz. Hepiniz böyle olun. Evet bu arada birinci Atletico Bilbao. Ama oynuyoruz bir sıfır. Rodri'yi tutamazsın. İs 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 ko ko isko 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 ko. Benzema benzemez kimse sana. Modric ilk maçına çıktı. Evet lideri üç sıfır yendik Santiago Bernabéu'da ve ikincilik, ikincilik koltuğu. Emir çeyrek finaldeyiz. Valladolid diye bir takımla oynuyoruz. Bu takım bizim için, bize zor mu gelir, kolay mı gelir?
Orta.
Orta diyorsun.
Her şey belli olacak maçta.
Evet, gördüğünüz gibi iki tane yedek var. Fakiriz beyler, fakir. Fakir bir ailenin çocuklarıyız biz. Ben ben ben. Ana! Beyler iki tane göbek defans varmış. Ben bu, yeni fark ettim bugün ya. Oh! Bugün ya. Ya. Hmm, kimi alsam defans? Defans Emir. Defans söyle bana.
O Sigma.
Bu Sigma için. O, o beki, o bek.
He. Puyol.
Puyol Barcelona'dan çok pahalı bir oyuncu. Bakalım bu işimiz yetecek mi? Beyler çok hızlı olmak istiyorum. Ben oyuncu alın, alınca size tekrardan döneceğim. Tamam? Tamam. Tamam dediğinizi duydum. Hadi görüşürüz. Evet beyler, tek, evet beyler arkadaşlar karşınızdayım. Rafa Marquez yeni transferimiz. Barcelona'dan aldım bunu. Bize karşı da oynamış mı? Bize karşı oynamamış. Şimdi Valladolid'le oynayacağız. Evet, ikinize de bir soru soracağım. Gizem bu kanal ilerler dedi. Emir sen buna katılıyor musun?
İlerler.
Beyler bu arada
Tabii seyircilerimiz ilgi gösterirse tabii ki de ilerler.
evet, e, sizden sevgilerinizi bekliyorum. Like'ları bekliyorum. Evet beyler, Gizem bir konuşur musun?
Konuşurum.
Yani bir mesajın var mı buradan izleyenlerimize?
Yani izlesinler çünkü çok güzel bir şey.
Çok güzel oyunlar yüklüyoruz bu arada.
İyi.
Ee, birazdan bu siz, ben siz bu videoyu seyrederken biz e, şey videosunu çekeceğiz. Free çekişme videosunu çekeceğiz.
Penaltı olabilir. Görürsünüz o zaman. Oo, bir sıfırdan iki bire. üç bire çevirdik. Lafım. O Barcelona adamımsın. Son maç. Bu maç son maç. Birincilik koltuğuna hele şükürlük oturduk. Hele şükür oturduk. E beyler sizden şunu isteyeceğim. Bir dakika. Sizden bana transfer önerinizi bekliyorum. Tamam. Son maçı oynuyorum. Lakurano öyle. İnşallah güzel bir maç olur. Güzel bir seyirler. İyi seyirler diliyorum. Evet. Geride yok, yedekte kalsın. Bir dakika. Neyse devam et. Lacroix'u yenebilecek miyiz? Şu an gol yok. Ve maç bir... Uy. sıfır sıfır bitti diyecektim. bir e, Rodriguez attı. bir sıfır bitti diyecektim. Pep attı. iki sıfır bitti. Ligde birinciyiz. Ee, son, son maç. Evet, size kıyak geçiyorum. İki maç daha yapıyoruz. İki maçı da Emir oynatıyor. Haydi Emir, sendeyiz.
Evet kardeşlerim merhaba. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bu ne ya, Ronaldo kullansın.
Aynen.
Hmm, Ronaldo nerede?
Ronaldo oynatma. Oynatma. Yedekte kalsın.
Neyse kalsın. Evet. İspanya Kupası çeyrek final ikinci ayak. İlk maçımız kaç kaç bitti? dört sıfır yendik. O, onun için rahatız arkadaşlar. Sergio Ramos, Arzo. Arzo diye isim mi olur? Neyse bir sıfır yendik. Gol Isco'dan seksen altıncı dakika.
seksen sekiz değil miydi?
seksen altı.
Öyle olsun, öyle olsun şimdilik.
Evet bu arada arkadaşlar bir maçımız kaldı. Çünkü sekiz dakika şu an. on dakika sürmesi lazım. Son maç Ronaldo oynasın.
Söyle abi. Emir hızlı ol. Lütfen.
Tabii ki.
Evet, son
Şimdi Real Madrid, Malo-, Mallorca. Evet.
üç sıfır.
Bunları da yeneceğiz büyük ihtimal. üç sıfır, dört sıfır. Ve bunu da kazandık. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Devam edeceğiz. Başka videolar da çekmeye devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Evet beyler, evet şimdi Gizem'e veriyorum. Gizem size görüşürüz demeyi istedim. Haydi sendeyiz Gizem.
Gö- İyi günler, görüşürüz. Sonra görüşürüz.
Evet beyler, Gizem heyecandan konuşamıyor. Yani böyle bu bir işaret olabilir yani bizim için. Beyler evet, bir dahaki K B F videosunda başka ya da başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, iyi günler, bizden ayrılmayın.
Görüşmek üzere.